Cumhurbaşkanı Erdoğan da verdiği mesajlara baktığımızda oldukça onu önemli, olumlu, Trump'la görüşeceğiz diyor. Şimdi Işık Ökte bu yatırımcıyı ikna eder mi? Yani yabancıyı ikna eder mi? Şimdi biz burada işte bütün hafta e, nabız yokluyoruz. Yani soruyorum, yabancı olmadan da gider mi? Yani bizim borsamızın kesinlikle yabancıya ihtiyacı var mı? Çok uzun süredir yerli omuzlarında değil mi? E, gitti, takip ettik ki bu son haftanın verisine baktığımızda hisseye bir miktar giriş var, tahvil sattı ama yani bu yeterli değil. Peki ikna olur mu? Yani bu jeopolitik tarafta riskler artmazsa yabancı girişinde olumlu bir tablo görür müyüz sizce?
Bir kere <clears throat> Şafak, şunu çok net anlamamız lazım. Borsanın yükselmesi, yukarı trende girmesi için yabancıya ihtiyaç var mı sorusu net cevap yok. Çünkü defalarca bizim yükselen trendimiz iki bin yirmi iki Temmuz ayında dolar bazlı bir nokta otuz beşten bizi bu sene üç nokta kırk dört seviyelerine Koç Holding Yapı Kredi'yi satacak spekülasyonu üzerine, değil mi?
Spekülasyon.
Biz çok önemli bir bankacılık ralisi ve özellikle iki tane sadece yabancılarla işlem yapan kurumun ex-bank alımlarıyla. Başka hiçbir şey alınmadı. Ex-bank ve ex-banka'daki bankaların sahip olduğu holding alımlarıyla biz iki nokta sekiz dolardan üç nokta kırk dört dolara kadar rally ettik.
Kaç tane banka raporu geldi? Özür dilerim. Arada bu <laughs> mesleki hastalık var.
Lütfen, lütfen Barış, tabii ki.
Yani kaç tane bir kurumdan arka arkaya bankacılık raporu geldi abi?
Şimdi o, o raporları yazan benim sevgili kardeşim, Türkiye'nin en iyi bankacılık analistlerinden biri BOFA'da David Taranto'dur.
Sayabildik mi? Hı.
Ben sadece David'den o dönemde altı tane bankacılık raporu okudum. Ben ilk defa bir Türkiye'yi cover eden yabancı kurumun bu kadar kısa dönem içinde, bir sene içinde altı tane bankacılık raporu yayınladığını arıyorum.
Normal değil yani.
Normal değil. Bu ne demek?
Ki bir arada Türkiye hakkında rapor yazmayı bırakmışlardı.
Bu çok özür dilerim ya, bak içeride kahve odasında konuşuyorduk.
Gelmeden onu konuştuk.
Bence Türkiye'nin en önemli finans anlarından biri Goldman Sachs Türkiye makro raporu yayınlamayı bırakıp, hatırlar mısınız bilmiyorum, dolar T L kuru tahmini veremiyoruz diye bir paragraf açıklama yapmıştı. Yani biz bugünlere, C D S'imizin iki yüz elli üç baz puana düştüğü günlere, Sayın Şimşek'in, Sayın Karahan'ın dünyanın her yerinde, Dubai'de, Singapur'da, Londra'da, New York'ta görüşme yaptığı ve pozitif geri alımlar yaptığı günlere biz oralardan geldik. Bak biz oralardan geldik.